Peki altın S birin olması gereken fiyatla şu anki fiyatın arasındaki farka bakalım arkadaşlar. Bakın çok bariz ve net olarak sırıtıyor. Altın S bir olması gereken fiyat bu nasıl hesaplandı? Darphane'nin web sitesindeki açıklanan yöntemle hesaplandı. kırk lira kırk üç kuruş. Altın S birin son işlem fiyatı ise kırk altı doksan iki, aradaki fark yüzde on altıyı geçmiş durumda. İlk defa bu seviyeleri görüyoruz. Peki öyleyse ne yapmak lazım? Arkadaşlar stop loss çok önemli. Bakın kırk altı doksandan kapandı. E, öyleyse mutlaka kırk beş lira civarında bir stop loss bulunmalı.